Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Doğuş Otomotiv'i inceleyeceğiz. Doğaç'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında yukarı yönlü bir trend oluşturarak hisse 354 seviyesine kadar çıkıyor. Nisan ayının ardından da bütün kazançlarını geri alarak geldiği noktaya geri dönüyor. Senelik kazancı şu anda sıfır, temettüye saymazsak yatırımcısına hiçbir şey kazandırmamış durumda arkadaşlar. Düşüş kanalı kırılıyor, 238'e çıkıyor. Direnç sonrası tekrardan diagonal bir şekilde, yani buradaki dik açıdan ziyade biraz da paralel bir şekilde ilerleyerek düşüşlerini 202 seviyesine kadar sürdürüyor. Şu arada 3. çeyrek bilançosu açıklanmıştı. Kötü bir bilanço gelmesinin ardından da satışlar devam etti. Dikkat edin, şurada destek sonrasında bir trend oluşturmaya çalışıyordu. 220 direncinden satışlar geldi ve bilançonun etkisiyle düşüş hareketi 202 seviyesine kadar sürdü. Buradan gelen alımlarla birlikte de şu anda EMA'ların üstünde kalmaya çalışıyor. Anlıkta 211-212 seviyesinden işlem görüyor arkadaşlar. Hisseyi takip edenler bilecektir. Tahtasında ciddi bir baskı var. Yapı Kredi yapıyor bunu. Gün içi %1, %2'ye varan bazen yükselişler görüyoruz. Ancak o kadar kuvvetli satışlar yapıyor ki hisse ya eksiye dönüyor ya yatay kapatıyor ya da burada çok fazla yükseliş kaydetmeden tekrar bir geri çekilme kaydediyor. Kısa vadeden ziyade orta ve uzun vade, yani acelesi olmayan arkadaşlar hem temettü verdiği için hem de iyi bir firma olduğu için isterlerse toplama yapabilirler. 203-211 arasından kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. 202 desteği kırılması durumunda satış baskısı devam edecektir. Şu anda çok burada destek kırılacak gibi gözükmese de olumsuz tablo için yine 180-185 seviyesini düşünerek bir kademede alt bantlar ayırırsanız sorun olmayacaktır. Güzel bir toplamayla birlikte orta uzun vadede size iyi bir getiri sunabilir. Bu hisse tarafındaki baskının da üstünden kalkması için kısada 220, devamında 238 direncinin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada düşen kırılmış hisse bir miktar yataya düşmüş. Yatay banttan kurtulacak ki yükseliş hareketi başlasın. Kurtulmadığı sürece hissede burada 238 ile 202 arasında gitgellerin devam ettiğini göreceğiz. Şuradaki hareket gibi düşünebilirsiniz. Bu bantta görüyorsun destek kırınca düşüş oluyor. Ancak devamında direnç geçirirse de yükseliş hareketi sürüyor. Böyle bakarsanız daha iyi olacaktır. Kısa da alınır mı? Evet alınır ama hacimleri ciddi manada düşük. Belki tepki hareketi oluşmayabilir. O yüzden kısada risk almak isteyen arkadaşlar, alsat için, trade için almak isteyen arkadaşlar kesinlikle 200 seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanın. 202 desteği kırılırsa düşüş devam edecek. 200 seviyesi destek olarak buralardan alabilirsiniz. 211, 210 seviyelerinden alım gerçekleştirebilirsiniz. Hisse 210'un üstünde kaldığı sürece sorun yok.
Arada bir 220 direncimiz var. İsteyen buradan alıp 220 direncini takip ederek üst bantlardan satış yapabilirler arkadaşlar. Ancak dediğim gibi hareket çok sınırlı, tahtada ciddi manada bir baskı var. O yüzden kısaca al satçı arkadaşlar belki şu anda iyi bir getiriler sunmaz. Ama burada da ciddi bir sıkışma var. Pozitif uyumsuzluk da söz konusu. Bu pozitif uyumsuzluk da sonucunda yukarı yönlü bir tepki verirse tepki de satabilirsiniz. Baktınız çok fazla istediğiniz gibi bir durum gerçekleşmiyor. O zaman pozisyonunuzu kapatıp başka hisselere de geçebilirsiniz arkadaşlar. Doğuşta genel görüntü bu şekilde. Düşüş sonrası yatayda kalmış. Yatay bantı ilk etapta 220 direncinin geçilmesi gerekiyor ki burada biraz daha rahatlama oluşsun ve 238 seviyesine doğru yükselişler görelim arkadaşlar. 238 trendin değişimini yapar. Yani trend burada değiştirir. Trend bunun üstünde kaldığı sürece olgunlaşacaktır. Yukarı yönelim sürer. Bu da bizi 270-300 seviyesine götürür. Buradan kısa da alanlar sonucunda eğer beklentiyle beraber yükseliş olursa 238 takip etsin. Geçirirse bekleyip 270-300 direncinden de satabilirler. Şurada hemen 238 direncini göstereyim arkadaşlar. Farz edelim. Buradan aldığınız bu dirençten %10'un üstünde bir kar marjı söz konusu. Bu size yeterli değilse tabii ki de risk almazsınız arkadaşlar. Ama yine de burada çok ciddi manada bir sıkışma olduğu için tepki hareketlerinde de satış yapabilirsiniz. Yükseliş hareketinin başlaması için 238 geçilmesi gerekiyor. 238 geçilmediği sürece burada bir zigzag bant hareketi takip ederiz. Yani fiyatta 202-238 arasında git gel şeklinde oluşacaktır. 238'in üstü pozitif. Orta vadede 300 hedeftir. 300 geçirirse 354 en son zirve hedef olacaktır. Zirvenin üstünde bir fiyatlama görebilirsek uzun vadede 500-510 seviyesi Doğuş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Doğuşta durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.